Merhabalar. Bu kez de Almanca'da Das Perfekt'in ikinci bölümünü göreceğiz. Biz Das Perfekt'i 4 bölümde işleyeceğimizi söylemiştik. Birinci bölümde Das Perfekt'i genel olarak değindik, düzenli ve düzensiz fiilleri gördük. İkinci bölümde ise sein ve haben yardımcı fiillerini göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bir önceki bölümde biz Perfekt'in düzenli ve düzensiz fiillerini gördük ve o zaman şunu söyledik, sondan başlıyoruz. Şimdi biraz başa döneceğiz. Arkadaşlar Das Perfekt'i önce kısaca bir hatırlayalım. Das Perfekt Almanca'da geçmiş zamanı ifade eder. Ve günlük konuşma dilinde kullanılan bir yapıdır. O yüzden bu yapı çok önemlidir. Biz önceki dersimizde düzenli ve düzensiz fiilleri gördük. Düzenli fiillerin belirli bir kural dahilinde geçmiş zaman haline getirildiğini, düzensiz fiillerin ise kendi geçmiş zaman hallerinde olduğunu ve bu halleri ezberlemek gerektiğini söyledik. Şimdi arkadaşlar Perfekt'te iki tane de yardımcı fiil kullanılır. Bakın iki tane yardımcı fiilden daha doğrusu birisi kullanılır. Haben ya da sein yardımcı fiillerinden sadece birisi kullanılır. Biz bu dersimizde yardımcı fiillerden haben ya da sein'in hangisini neye göre seçeceğimizi öğreneceğiz. Şimdi bakın burayı baştan alalım. Arkadaşlar Almanca'da Das Perfekt yapısında iki tane yardımcı fiil bulunur. Ancak cümlede bu yardımcı fiillerden sadece biri kullanılır. Şimdi haben'ın çekimlenişini burada görüyorsunuz. Sein'in çekimlenişini burada görüyorsunuz. Ama şunu karıştırmamak gerekiyor. Haben'ın bir de sahip olmak anlamı vardı. Ama burada sahip olmak anlamında değildir. Sein de aynı şekilde olmak anlamına geliyordu. Ancak burada olmak anlamında değildir. Bu iki yardımcı fiil de burada Türkçe'ye çevrilmez. Sadece geçmiş zamanın yapılmasına yardımcı olan bir yardımcı fiildir bunlar. Şimdi ancak sahip olmak ve olmak anlamındaki gibi çekimlenirler. Aynı şekilde çekimleyeceğiz. Haben'ı ich habe, du hast, er sie es hat, wir haben, ihr habt, sie sie haben. Sein yardımcı fiilini ise ich bin, du bist, er sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sie sind şeklinde çekimleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Almanca Das Perfekt yapısında iki tane yardımcı fiil kullanılır. Bu yardımcı fiillerden sadece birini cümlede tercih edebilirsiniz. Hangisini neye göre tercih edeceğimizi birazdan öğreneceğiz. Ve haben ve sein'i şahıslara göre yine çekimleyeceğiz. Burada sahip olmak ve olmak anlamında değiller bu ikisi fiil. Sadece bu iki fiilde olmak ve sahip olmak anlamında değiller. Sadece geçmiş zamanın yapılmasına yardımcı olan birer yardımcı fiildir. Çekimleniş ise sahip olmak ve olmak anlamındaki gibi anlamında çekimlendiği gibi çekimlenir.
Şimdi arkadaşlar Perfekt bir cümleyi oluştururken önce özne, tabi özne yerine biz dedik ki başka kelimeler de gelebilir. Zaman zarfı gelebilir, yer zarfı, hal zarfı falan gelebilir. Bunları söyledik. Şimdi arkadaşlar özne ikinci sırada her zaman değişmez. Bakın bunun yeri değişmez. İkinci sırada haben ya da sein yardımcı fiili, ancak bunlar çekimlenmiş halde olacaklar. Bunu unutmayın. İkinci sırada haben ya da sein yardımcı fiili. Üçüncü sırada diğer kelimeler, bu kelimelerin sırasının çok da bir önemi yok. Ve en son sırada ise fiiller geçmiş zaman halinde kullanılır. Cümle dizilimi bu şekildedir. Yani burada ikinci sırada biz haben'ı ya da sein'ı şahsa göre çekimleyip kullanacağız. Peki haben'ı ya da sein'ı neye göre tercih edeceğiz? Arkadaşlar ben size sadece sein'ı nerede kullanacağız onu söyleyeceğim. Geri kalan bütün fiillerde haben'ı kullanacaksınız. Eğer esas fiil dediği bu fiildir arkadaşlar. Sonda kullanılan fiildir. Bakın Perfekt yapısının en önemli özelliği şudur. Şunu aklınızda tuttuğunuz zaman birçok cümleyi yapabilirsiniz. Yardımcı fiil ikinci sırada, esas fiil ise geçmiş zaman halinde cümlenin en sonunda yer alır. Esas fiil eğer yer değiştirme, mekan değiştirme, durum değiştirme anlamı veriyorsa sein yardımcı fiili kullanılır. Bakın esas fiil, bu fiiller esas fiil yer değiştirme, mekan değiştirme, durum değiştirme anlamı veriyorsa sein yardımcı fiili kullanılır. Olmak anlamına gelen bütün fiiller sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Passieren, werden, geschehen, sein gibi olmak anlamına, bakın sein'in kendisi de sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Çünkü sein ve haben aynı zamanda yardımcı fiil olmasının yanı sıra bir de esas fiildir. Esas fiil olarak sahip olmak ve olmak anlamları vardır. Esas fiil olarak kullanıldığında da sein yine sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Bakın olmak anlamına gelen passieren, werden, geschehen, sein fiillerin hepsi sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Bakalım şimdi size Türkçe örnekler vereceğim. Türkçe örnekler üzerinden sein mi kullanılır, haben mi kullanılır tespit etmeye çalışacaksınız. Bakın yemek, yemek fiili. Yemek yerken sein mi kullanılır, haben mi kullanılır? Yani yemek fiiliyle sein mi kullanılır, haben mi kullanılır?
Evet, doğru bildiniz. Şimdi yemek fiilinde yer değiştirme yok. Durum değiştirme belki tokluk ama durum değiştirme şekli olarak bir durum değiştirme söz konusu. Mesela büyümek bir durum değiştirmedir. Değil mi? Büyümek bir durum değiştirmedir. Yemek fiilinde bir durum değiştirme yok. Tokluğu durum değiştirme olarak kabul edemeyiz. Mekan değiştirme yok. O halde tabii ki haben yardımcı fiili kullanılır. İçmek. İçmek de yemek fiili gibidir. Doğru bildiniz. Evet, bu da haben yardımcı fiiliyle kullanılır. Gitmek sizce haben mı? Sein mi? Tebrik ediyorum. Evet, doğru bildiniz. Bir yer değiştirme var değil mi? Yani bir yerden bir yere gidiyor ve yer değiştiriyor. O halde sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Gelmek. Bunda da bir yer değiştirme var. Sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Uçmak. Mesela ben Almanya'ya uçtum derken neredeydim? Türkiye'deydim. Almanya'ya gittim. Bir yer değiştirdim orada. Burada bir yer değiştirdim. Bu cümlede bir yer değiştirme var. O halde bu da sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Oturmak. Oturduğun yerde ne yer değiştirirsin, ne mekan değiştirirsin, ne de durum değiştirirsin. O halde haben yardımcı fiiliyle kullanılır. Ölmek. Sizce sein mi haben mı ilginç fiillerden biridir. Öğrencilerin bazen tereddüte düştüğü fiillerden biridir ama mekan değiştirme var değil mi? Mekan değiştirme olduğu için sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Sevmek. Duygu fiillerinin hepsi haben'la kullanılır arkadaşlar. Zaten yer değiştirme, durum değiştirme, mekan değiştirme yok. Haben'la kullanılır. Büyümek. Biraz önce söyledik. Tabii bu fiilleri çoğaltabiliriz. Yorum kısmına yazarsanız seve seve cevap veririm. Büyümek bir yer değiştirme var. Değil mi? Durum değiştirme var. Bakmak. Bakmakta herhangi bir yer değiştirme, durum değiştirme, mekan değiştirme yok. O halde haben yardımcı fiili. Kalkmak. Kalkmakta da bir durum değiştirme var. Yer değiştirme var. Evet, yer değiştirme var. Kalkmak. O halde sein yardımcı fiiliyle kullanılır. Yüzmek. Yüzmekte de bir sein yardımcı fiili kullanılır. Çünkü bir yer değiştirme var yüzmek fiilinde de. Koşmak. Sein mi haben mı? Evet. Burada da yer değiştirme olduğu için sein yardımcı fiili kullanılır.
Arkadaşlar, yer değiştirme, durum değiştirme, mekan değiştirme bildirmediği halde bleiben fiili sein yardımcı fiiliyle kullanılan bir fiildir. Bleiben'ın anlamı ne? Bleiben kalmak demektir. Bakın, ben teyzemin yanında kaldım derken kalıyorsun zaten. Durum değiştirme yok. Zaten aksi bir durum var. Yani kalıyorsun. Durum değiştirme, yer değiştirme, mekan değiştirme yok. O halde bleiben bu anlamı verdiği halde sein yardımcı fiiliyle kullanılan istisna bir fiildir. Bunu unutmayın.